Gerekecek vatandaşın başının ağrımaması için. Bir sorum daha var bununla ilgili. Müteahhit için cazip mi imar artışı olmayan kentsel dönüşüm alanlarına girmek? Yani Erdoğan Bayraktar imar artışı vermeyeceğiz diyor. Önce vereceğiz dedi, sonra vermeyeceğiz dedi. Müteahhit için ne cazibesi olacak bu alanların?
Müteahhit için cazibesi olmayacak. Bakanım doğru, haklıdır. Diyor ki yapılaşmaya fazla izin vermeyelim. Doğrudur. Ama diyelim ki 1000 metre bir yerde veya 5-10 bin metre bir yerde 200 daire varsa, yerine de 200 daire yapılıyorsa müteahhitin burada yapacağı bir şey yoktur. Müteahhit kentsel dönüşümde mutlaka ama mutlaka masraflarını çıkartıp orada da güzel bir eser yapmak için uğraşacaktır. Bu karşılıyorsa olacaktır. Karşılamıyorsa kentsel dönüşüm uzayacaktır. Bakanımız bu konuda doğrudur ama bir de bu madalyonun bu tarafını düşünmesi lazım. Ya orada artış verecektir, H yüksekliği verecektir. %50'si müteahhitte kalıyor, %50'si toprak sahiplerine şekilde bir düzenleme getirecektir. Yoksa %20'si müteahhite, %80'i toprak sahibi, bir de onların kirasıyla o insanlarla uğraş. Bunu kimse yapamaz. Bu işin içinde kimse çıkamaz. Ha, devlet destek olacaktır. Ama devlet hangisine destek olacak? Bu da çok şey. Burada ben Şehircilik Bakanlığımızın, bakanımız bu konuda çok gerçekten mükemmel, zeki, çok iyi düşünen, işi çok yoğun. Allah onun yardımcısı olsun. TOKİ başkanı iken çok rahattı. Bakan oldu. Ne huzur kaldı ne bir şey. Ama yine bu konuda iyi bir çözüm bulacaklarına inanıyorum. Dediği sistem üzerinde olursa maalesef kentsel dönüşüm uzar.
Uzar dediniz.
Uzar.
Evet, bu çok önemli bir bilgiydi.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Audio Jungle.